Merhaba arkadaşlar, ben molrean ve videomuza başlamış bulunuyoruz. Ee, videomuzun ismi yok. <laughs> ee, Bedwars. Değil mi? Aynen aynen. Yani ne zamandır Bedwars videosu çekmiyorum. Kaç gün oldu. Ee, Bedwars e, hücum. Yani ismi bu. Şöyle turuncu alalım. Başladığında başlayacağız. Başladığında başlayacağız ama. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve ee, şu an başladı. Yine de bakalım bak bakalım nasıl olacak. Bol şanslar diyelim. Herkes artık nasıl yazılıyorsa boş ver. Hadi bakalım. Thanks falan yazan var mı? Peki ya kimsenin görmemesi ya da kimsenin umurunda olmaması. Ya agacım sen de bir yürü git ya. Klas bir sondu bu. Aga? Oğlum şaka mı? Şaka mısın? Ya üf, dur. Oynayacağız, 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 oynayacağız. Hem mecaz. Ben ben anladım senin mecazi anlayışını. Herkesi döv kısacası bu. Dur dur. Ben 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 şunu da döveyim. Mecaz sadece anlayana. Hadi hadi yaparız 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 yaparız. altmış, seksen ol, seksen ol gideceğim, seksen ol gideceğim. Arkadaşlar taktiği hatırladınız mı? Selam aleyküm. Maviler. Maviler be base'i kullanmıyorsanız ben aldım ha. Hakkınızı helal edin. Helal olmasın diyorlar değil mi?
Vura vura git de. Ne yapıyor? O kadar Tycoon'a kim ben burada? Sen sen de al, sen de al, sen de al, sen de al, sen de al. Hop hadi be. Oğlum ikinci tutmadı ya. Üf, dur dur yapacağım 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 yapacağım. Tamam, hazır mıyız? Aşk sadece anlayana, güzel gözlüm sen bir yana. Aşk sadece anlayana. Ah, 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 ah. Aşk sadece anlayanaymış. Benim bu diller anlayanaymış. Aşk sadece anlayanaymış. Ben bunları anladım. Neyse boşver. Şimdi şimdi yor, yor, yorumlara anlam anlamlı anlamsız bir sürü şey gelir, boşver. Aşk sadece anlayana, güzel yana. Aşk sadece anlayana. Aşk sadece anlayana. Aşk sadece anlayana. Aşk sadece anlayanaymış. Aşk sadece anlayanaymış. Anlayana. La beni görün beni. Alo. Komşu. Sana diyorum sana. La komşu. Komşu komşu. Görünmez değilim ama görünmezim kardeş. Aşk sadece anlayana. Güzelim sen bir yana. Manzaranla. Güzelim sen bir yana. Aşk sadece anlayana. Aşk sadece anlayana. Hadi vurdum. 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 Nasıl vuramadım? Vurdum. Aşk sadece anlayanaymış. Aşk sadece anlayanaymış. Anlayanaymış. Çok çok başınızı sıktım biliyorum bu arada. Yeter. Abartmayacağım yani.
O bende. Değil ya da bana ne ya. Oha oha oha. Oğlum. Lan o neydi? Oğlum ad, ad, adı adam bile görmedim lan. Tamam. Tamam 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 ben de ben de ben de ben de dur. Sakin. Sakin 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 sakin. Hadi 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 hadi. Ustacım tekrar tekrar. Aşk sadece anlayana. Oğlum bu ne? Oğlum ya. Arkadaşım benim takipçimsem de söylüyorum. Benim ta Molrean yazın tamam ya. Tamam agacım, dalıyorsunuz mu dalmıyorsunuz mu? Ona, ona... Ya reklamımızı yaparız ona göre. Hadi neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Ee, bu videonun şifresi ee, ne olsun? Zümrüt olsun. Zaten zaten sonda da bir zümrüt işareti var. Tamam mı arkadaşlar? Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Molrean umarım iyi. Umarım keyif alarak seyretmiş, seyretmişsinizdir. Neyse boş ver.